Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Skibidi Tuvalet Tycoon oynuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi oynadığımızı gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar buralarda Skibidi tuvaletler var. Skibidi. Allah'ım Skibidi diyorum. Neyse Skibidi de olur. Onlara Skibidi de deniliyor. Skibidilerin kendilerini yapıp onlarla savaşıyoruz arkadaşlar. Öyle bir şey yani. Öyle bir oyun. Neden yaptıklarsa. Ben birazcık annemle konuşacağım. Sonra size olsun arkadaşlar. O biriksin sonra alalım.
Keroş, hadi gel kahvaltı yapalım.
Tamam. Arkadaşlar biz kahvaltı yapacağız. O zamana kadar bu böyle devam etsin.
Gel.
Kahvaltıyı yaptıktan
Gözünü yum elini aç, gözünü yum elini aç. Gel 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 sarılayım.
kahvaltıyı yaptıktan sonra geliriz. Arkadaşlar iki dakika mikrofonu kapattım da altı bin olmuş bile. Şunu alalım. Şimdi on üç bine insanları alalım. Şöyle on iki bin. Bunu alamıyoruz. Arkadaşlar işte Robux'lar işte böyle yani. Robux'lar oyun, oyun, oyun parası alıyor. Oyun parasıyla Roblox'un içindeki Robux sayıları alıyor. İşte Robux olmayanlar ise kendi Robux'u oynuyor ama biz öyle biz öyle noob sanmayın arkadaşlar.
Hakim ol ya. Bütün sohbete hakim olun.
Biz biz kimiz?
Ne oldu be?
Salak, uykusuz kalmanın nedeni bu muydu? Şu kelimeyi kaybet.
Allah'ım ya, dört.
E kalsın kelebek kalsın, onlar da canlı.
Beş, altı üstü kardeş kardeş dertleştik ne var ya?
Orayı çek biraz.
Haydi desek başımıza ağrıyacak.
Yedin mi lan yoksa bazılarını?
<laughs> Yok canım be. Dedi.
Ben ne ne yapıyorsun?
Oturun haydi kardeşim.
Hadi gel bir şeyler hazırlayalım, bir şey yok ki.
Allah beni bilmem ne etsin.
Ekmek almadım. Değil mi? Sabahları abla gelirken iki tane ekmek aldı da gel geldi.
Allah beni bilmem ne etsin.
Kalk kalk hadi yürü. Hadi ben de yumurta kırayım bari.
Ben alırım.
Çöpü de at bari ya, karınca sarmış sabah bir sürü karınca böyle böyle gidiyor. Oradan aşağıdan hop gidiyor.
Arkadaşlar şimdi bunların sayesinde daha da fazla para kazanabiliyoruz.
Karıncalardan artık fırlanmıyor. O yırtık yok olmuyor.
Bakın altı bin olmuş bile.
Ekmek al.
Babam ben alırım babam. Babuş.
He.
Senin hiç uğraşmana gerek yok, ben alırım.
Çok kalabalık.
Tek sen, tek sen şey yap.
Çok kalabalık. Bugün çok kalabalık Kerem Kutay, çok araba var.
Tek, tek insanlarla sen konuş yeter.
Hayır. Hayır. Çok araba var. Oo çöp böyle götürmezsin ki.
Dökülür mökülür vallahi var ya perişan olur.
Sen tek su, sen tek şunlara bak. Orada video çekiyorum.
He.
Sen sadece onlara bak, ben alırım.
Merhaba arkadaşlar.
Ama
Ben ben Kerem Kutay'ın babasıyım.
Ben bunu niye çalıştırmadım ya?
Şu anda Kerem Kutay oyun oynuyor. Ben de onu izliyorum. Evet.
isteme baba, oynayacaksın.
Ayrıca artık oynuyorum arkadaşlar.
Bu arada babamın da şeyleri var, yayınları var.
Şu anda gidiyorum.
Yayın, yayınlar yani TikTok isteyenler için ve de YouTube bakanlar için söyleyelim dedim.
Tamam.
İsteyenler girebilir. Hatta şey yani ilginç ilginç bilgiler.
İlginç bilgi.
Hadi git ya. Kimse senin bokuna bakmaz, yürü.
Aa şu şuna bir şey olmaz.
Durun.
İyi hadi.
Ben ana bir şey olmaz.
Yürü yürü, bir şey olmaz.
Hadi Kerem. Tamam aldım aldım ben al.
Çabuk sallama sallama, karınca var. Çok Kerem, çok karınca var.
Al. Çabuk çabuk gel.
Çok karınca var.
Gel oğlum.
Kerem hadi. Üstünü düzeltirsin inşallah.
Tamam. Anne.
Hadi.
İyi bak. Arkadaşlar telefon kapanmasın. Sana şey diyor.
İyi yaptın, ben kalktım.
Geldim. Geldim.
Selam.
Saçım açık kaldı.
Ay seni açık görünce.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Biraz dağınık yataktan kalktım ama.
Hoş bulduk. Hayır hayır, ne demek ya?
<laughs> Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evin kusuruna bakmayın. Valla Kerem sabah dağıtmış biz uyurken.
Bizim bizim ev dağınık.
Allah hoş geldiniz.
Biz şimdi hoş bulduk.
Öpeyim. Ne habersiniz?
Bizim bir de e, şey sucu gelecek şimdi de.
Ee?
Dedik o gelmeden gidelim.
Ha, hoş geldiniz. Gelin buyurun.
Öğleden sonra geleceğim dedi.
Valla Kerem biraz dağıtmış.
Heh, bizim ev daha dağınık.
<laughs> Biz kalkmadan.
Sen evde bir şey mi var?
Ay, <laughs> ne yapıyorsunuz?
Ay ne yapalım Leyla ya, uğraşıyoruz işte.
Ne var ne yok? Ee.
Bugün izinliyiz güya, öğlen yaptık işte.
O iyi. İzinli olsun güzel.
Hiçbir şey yapmadık ama öğlen oldu.
Ya vallahi biz uyurken öğlen oldu.
Ya hiçbir şey yapmadık ama sen evdesin yine her gün.
<laughs> Vallahi biz yani yapasımız gelmiyor.
Bir şeyler yapabilirsin. Ya bir de köy yeriyle. Köyle burası bir değil tabii. Evde dışarıda işlerin de oluyor.
Ya köy temiz hava, sıcak olmuyor fazla herhalde oralar pek.
İşin yorgunluğu. Ha?
Değil mi? Gölge olur biraz. Yeşillik de var ya senin Kerem.
Ya yeşillik de var da dışarıda işin oluyor ya. Zaten işte de yorgun geliyorsun.
Ama senin çok. Senin zaten iş çok.
Yani
Yani Allah kolaylık versin. Kahvaltı hazırlıyordum. Bunlar ne? Gene bir sürü şey almışsın ya.
onlar Kerem, Kerem Kutay'a.
Ya <laughs> teşekkür ederiz. Hayır dedim, kahvaltı hazırlıyordum.
E, mahsus mu oldu olsa Beyza Mumcu'ya gelince öyle dedi.
He.
Kenan abi evde.
Kenan dedi bana da sonradan söyledi, yeni söyledi. Dedim ben söylesene kalkayım bir şeyler hazır.
on bir, on bir miydi buraya Mehmetgil'e gel, uğradık işte. Buraya geliyorduk da Mehmet orada denk geldi.
He.
Onunla konuşurken Kenan'a uğruyorduk dedim ben arayayım diye şey yaptım.
Kahvaltı yapmadınız değil mi?
Biz yaptık.
Gerçi erken yapıyorsun.
Kahvaltı yaptık.
Olsun, çay içersiniz.
Yok fazla oyalanmayalım işte Kenan.
Kenan ekmek almaya gitti, şimdi gelir.
Şimdi giderken gördüm orada Kerem Kutay'la.
He.
Onlar beni fark etmedi. Ben aradım geliyordum.
<laughs> Ekmek almaya gitmişlerdi ama.
A yüz birdeydi Kenan da.
Aa, oraya mı gitti? Ha, ilk başta gitmiştir o.
Sen haberin yok mu? Hayır.
Sonradan geldi beni.
Önce A yüz bire gitti. Sonra şimdi şuraya pastaneye mi gitti? Doğru mu?
Hastaneye gitti ekmek almaya.
Evet.
Ondan görmemiştir o. Beni kaldırmadı.
Ha.
Sonradan söylüyor Sultan ablalar gelmiş diye. E dedim söylesene kalkayım çay koyayım.
Yok önemli değil ya.
<laughs> Şimdi gelirler ya.
A yüz bire uğradım da şey bulaşık makinesi için e, finish aldım ben ama bir de parlatıcısı falan bulamadım.
Deterjan mı?
Nereden? O da orada da vardı değil mi?
Şey yüz birde var parlatıcısı. Kasaların olduğu taraflarda.
Finishing.
Valla Finish'in miydi bilmiyorum, markası değişiyor. Market market değişiyor ya.
Evet.
Ama parlatıcının finish olmasına gerek yok ki. Hepsi aynı zaten.
Ha, öyle mi? Ha, fark etmiyor mu?
Yok, fark etmez. Parlatıcı önemli değil.
E, tamam o zaman. Çünkü
Deterjanı çok önemli. O iz bırakıyor çünkü. Ama parlatıcısı...
arkadaş da BİM'den almış da. Çok güzel BİM'inki dedi.
He. Ve biz bir kere yüz birden aldık. O da aynı. Öbür taraftan da alıyor bazen Kenan. Hani getir dediğim zaman getiriyor.
Ha.
Başka marketten bir şey olmuyor. Onda sıkıntı yok.
Ben şey finish aldım. Üçü bir arada deterjanı.
He, o daha güzel işte. Ben onu daha çok seviyorum. Ha, şeyde olanlardan.
Ne diyor?
Sıvı.
Yok sıvı değil.
Sıvı değil mi seninki?
Tablet onlar.
Ha, bizimki gibi o zaman.
Fin, Finish Quantum.
Kenan sonradan almış onu da. Bakayım. Bizimki de.
Hı hı.
Ondan o zaman.
Evet. Ha, Finish Power mi bu?
Hı hı.
Evet, yok.
Bizimki böyle değil anne.
Bizimki büyü şey olanı herhalde.
Bizimki Quantum. Üçü bir arada yazıp duruyor.
Aha, büyü şey olanları o.
Evet.
Hak, e, daha iyisi diyeyim.
Şimdi bunlardan da var. Şeyde şokta gördüm. Ne kadar? üç yüz kusurlu. yüz elli liraya aldıydım. Keşke iki tane alsaymışım o zaman.
İndirim, aynen indirimden alıyoruz biz de.
İndirime gel zaman.
Bu da bu da iyi ama işte hani parlatıcı olmadı mı, tuz olmadı mı makinenin iz bırakıyor. Ben şu sıvılar var ya minik. Onları çok seviyorum. Onlar da çok pahalı.
Ya biz anlamıyoruz da ondan dedim ben, siz kullanıyorsunuz. Şimdi ona parlatıcıyla tuzunu mu alacağız?
Valla tuzunu zaten bir kere alsan bayağı bir yetiyor.
Tuzu nasıl, sıvı mı oluyor? Ne oluyor?
Yo bildiğin normal tuz işte. E, bu şeylere kullandığı kaya tuzu gibi var ya onlardan.
Nasıl bir şey o? Hani senin varsa bir bakayım da ona göre alalım.
Makine tuzu bir böyle tuzu. Benim bit, bitti mi? Yo varmış.
Migros'ta vardır bu ya.
Tuz yazıyor zaten.
Ha, öyle mi?
Şu kaya tuzu gibi.
Kapıyı açayım şöyle.
Ne açayım açayım. Kaya tuzu gibi bir şey. Daha yeni almış bak açmamışız bile. Bitmişti çünkü.
Makine tuzu mu yazıyor üzerinde, ona göre alalım.
Video bitti mi?
Aa video mu çekiyordun? Yo haberim yok oğlum.
Al bir okuyayım ben ona.
Şey bu ya.
Tamam anne, Migros'ta vardır.
Bunu Kenan BİM'den mi aldı? Nereden aldı bilmiyorum. Ama bu fark etmiyor. Tuz
Arkadaşlar geldim.
Tamam.
hiç fark etmez. Makine
Ekmek alıp geldim arkadaşlar.
Bulaşık makinesi için yazıyor.
Aha, bulaşık makinesi zaten
Tamam.
Sen kimsin?
de var ya.
Tamam. Tamam.
Ben benim.
Burada vardır ya.
Göre alırız. Hani hiç gör,
Aynen.
<laughs>
bilmediğimizde.
Aynen kireç karşıtı, kireç önleyici ya.
Kerem Kutay.
Efendim.
Günaydın.
Hoş geldiniz.
Günaydın.
Kenan nereden aldın bunu?
Hoş bulduk.
Oo, yüz bin olmuş arkadaşlar.
Ya fark etmiyor.
Hadi şimdi bura buraları büyütelim. Vallahi hiç, hiç Robux harcamadık. Şey, siz gelene kadar ben şey, kendim elli T L'ye ekmek bir de pizza aldım.
Öyle mi?
İki ekmek bir de pizza aldım.
Okula gidiyor musun sen?
Evet.
Güzel mi okul?
Bak.
Çok güzel.
İlk, ilk toplantısını da yaptım.
Sabahçı mı?
Arkadaşlar şimdi
Değil mi?
Ee, öğretmen toplantısı.
T V olacağım.
Şimdi birinci sınıf değil mi Kerem Kutay?
Bir.
Birinci sınıf.
Birinci sınıf oldu.
Bire başladı.
Kerem Kutay, öğretmen seni mi öğretiyor, sen öğretmeni mi?
Valla öyle gidip gelip sarılıyormuş, çok seviyormuş.
Ben onu ben onu öğretiyorum.
Öyle mi?
Şey, derslerden yana bir sıkıntı yok diyor.
Müdür de, on, müdür de beni öğretiyor.
Başarılı yapıyor diyor.
Öyle mi? He?
Ama yerinde oturmuyormuş.
Hareketli.
Aynen. Hareketi çok.
Ne? What is? What is this? What is this? What is this?
Şımarma şımarma. Aha böyle işte. İki dakika gözün üstüne oturmuyor.
<laughs>
Bak bak bir şey söyleyeceğim sana.
Ne?
Bak bak Sultan teyzem sana
Ba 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 ba. T V Man, T V Man, T V, T V, T V, T V.
Şimdi arkadaşlar gözünüzü kör ettim. Allah gözüm, gözüm kör oluyor. Allah, Allah, of, of, of. Gözüm kör oluyor. Gözüm kör oluyor. Uh, uh. T V Man olmayacağım ha. T V Man. Selam. Aleyküm. Aleyküm selam. Kaçın, kaçın, kaçın. Gözüm yanıyor. <laughs> Şaka şaka arkadaşlar. Ey benim adamı sifonunu çekeceğim dostum. Bu yirmi yedi. Çok iyi. Parazit. Parazit. Dostum beni, ben, bana, bana icat et beni. Beni icat et dostum. Dostum beni icat et. Bilim adamını koyduk. Sıra burası var. Yok. Nerede oldu? Zaman daha nerede? Daha nerede? Ha burada. Bam. Bam. otuz dört. Forma giymem ama otuz dört numara. Forma giymem ama otuz numara. otuz numara şikibidi koyduk. Alam otuz, otuz numara diyorum. otuz dört numara şikibidi koyduk. Diğeri için yedi bin istiyorlar arkadaşlar. Şunu alacağız. Oo, geliştik artık. Artık daha da hızlıyız. Şunu alalım. üç bin istiyor bu da. üç bin yaparız kardeşim. Süresi bir bin, on bin olsun bitti. Ne var ki? Ben şimdi bir saat uyusam bu bir milyon olur. Ben burada şimdi gece gündüz uyusam bu bir trilyar olur. Neyse uyuyalım. Da zamanı geçsin arkadaşlar.
Şu an yolda gözüküyor da. Kız üç yüz lira isteyen var. dört yüz lira bile isteyen var.
Bu Erenlere sordum ben geçen hafta var mı ellerinde diye de ellerinde yok dedi. Sipariş ediyoruz dedi.
Seninki yok. Seninkinin diğer türü elli liraya da var. Hani normal kafa, normal sıra elli liraya da var.
Çünkü kaç yere sordum bulamazsın dedi.
O kapaklı tarz biraz hani hiç tercih edilmeyen bir tarz olduğu için hani
Benim gibilere tercih eder işte.
sen onu şey için işte
Ay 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 ay. Arkadaşlar uyudum. Allah, kırk üç bin oldu. kırk üç bin. Al lan. Aa, T V Woman. Ha, hi T V Woman. T V Woman. Hey, hey seni seviyorum T V Woman. Bu gibiler ne? T V Woman. What's this? What is this? T V Woman. Help me to the sun, help me make the most that nature, to you major, for you major, get bodies wants to blood and so. It's my body smell, help me to the sun, help me make the most that nature. Help me to the sun, help me make the most that nature. Speakerman geldi arkadaşlar. Kırmızı Titan geldi. Kırmızımız Titan geldi. Ha, burada ikinci kat var. Oğlum daha bitmedi mi oyun? Yok artık. Ama bu kadar da olmaz yani. Hay baba.
Oğlum.
Aa, buradan girebiliyoruz.
Niye yapıştırıcı mı ya?
Ne alaka ki yapıştırıcı?
Yapıştırıcıyla işim var da.
Yapıştırıcı ne, ne alaka yapıştırıcı? Yapıştırıcı ne kadar?
Telefon var ya, telefonun ekranı.
Yapıştırıcı ne kadar? Yapıştırıcı yapı yapış yapıştırıcı ne yani? Arkadaşlar ben burada bir boşluk gördüm ve boşluğun aşağına inebiliyor muyuz? Aa, indim. İndim. Aa, burada sıkıştım şimdi.
Hop. Mustard major to you major, boy you major. Get me bodies, I'm still on the door. It's my powder smell. Help me to the sun. Help me make the mustard nature to you major, boy you major. Get me bodies, I'm still on the door. It's my powder smell. Help me to the sun. Arkadaşlar bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay Kerem Kutay şeresi. Görüşürüz.